Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, verimlilik kazma aldım. Beleşe büyülü elma aldım. Bunu aldım arkadaşlar. Bunu aldım. Ve elmas kazma yapacağız arkadaşlar. Like'ınızı beğeninizi alırım arkadaşlar. Hızlıca yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Elmas kazma yapacağız arkadaşlar. Hızlıca yapalım elmas kazmamızı. Yapıyoruz arkadaşlar. Hızlıca bir elmas kazma yapalım. Elmas kazmamız hiç yoktu arkadaşlar. Yaptık. Sonra şunu yapalım. Çöp olan şu anlık ne var çöp? Çubuklar değil. Yaylar değil. Şu an şu çakmak zaten çakmağım var. Gerek yok. Hızlıca bunu kıralım. Kırdık mı kırdık. Sandık da ihtiyacımız aslında olabilir. Baya güzel oldu arkadaşlar. Setimiz gitmiş. Ama kazma yaptık. Hayır, ölmeyelim, ölmeyelim. Çok feci şey lazım. Su lazım bize de. Ölmeyeceğiz. Hayır hayır hayır, su. İndirdik hemen suyla. Yemeğimizi de yiyoruz kardeşlerim. Hop. Şurada biyomlarda bir şeyler olabilir arkadaşlar. Serice gidiyoruz. Gidelim biyomlarla bakalım. Arkadaşlar like atıp da abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bütün bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ve sürekli söylemeyeceğim. Hadi bakalım. Hızlıca koşalım. Hop koşuyoruz. Hadi. Hadi bakalım. Hızlıca çıkacağız arkadaşlar. Efsane bir şekilde. Hemen bakalım. Buralarda bir şeyler yapacağız mı? Yapacağız. <coughs> Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca madene doğru gideceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de hemen devam devam devam. Devam ediyoruz hızlıca. Ölmeyelim kardeşlerim. Ölmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Hızlıca hemen şöyle yapacağım. Ölmeden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hemen görüyorum. Ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hadi bakalım hızlıca çıkıyoruz arkadaşlar. Hızlıca çıkalım buradan. Çıktık mı? Çıktık. Evimize de geldik. Işığımızı da koyalım arkadaşlar. Işık yapmamıştık bu eve hiç. Işığımızı da koyalım. Kapımızı da koyalım. Sonra şeyimizi yapacağız. Bunları bırakacağız. Elmasımız belki kalabilir. Altın kalsın. Yayları bırak. Okları bırak. Ondan sonrası bunu bırak. Şunu bırakalım. Şimdilik bu kalabilir. Demiri bırak. Demir kazma belki kalabilir yedek. Hızlıca. Şu bir işe yaramaz. Şu kürek belki onun yerine olabilir. Şu belki çok da bir işe yaramaz. Şunu bırak. Şunları bırak. Elması bırak kazmaya. Şunu bırak arkadaşlar. Bunu bırakıyoruz. Şunu bırakıyorum. Bunu yapıyoruz. Sonra bu kalabilir. Sandık yok. Sandığı şöyle yaparız.
Değerli olan elmasmış, altınmış şey yapacağım. Altınları buraya koyacağım. Elmas altınları. Şimdi yatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yattıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Hemen serice başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen günaydın olduk arkadaşlar. Serice uyandık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tık daha ayar kısmam gerekiyordu. Kıstık. Hadi bakalım. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Serice. Devam ettikten sonra hemen şöyle yapacağız. Hop hop. Hızlıca devam. Oy kestik arkadaşlar. Oy. Ölmeyeceğiz de. Devam. Keselim. Kes kes. Et de lazım bize. En azından koyun bayağı var arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. <clears throat> Hemen devam edelim kardeşlerim. Hızlıca devam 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 devam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Serice ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen iniyoruz madenin içine. İndikten sonra şu shader'ı da bir ayar çekelim arkadaşlar. Shader'da shader vardı ya arkadaşlar. Low'da kullanma şunu. Ver hard. Evet, hard bir şekilde low'da kullanınca FPS düşür her şeyi. Hard kullanacağız. En azından kartı yük binsin diye arkadaşlar. Hop. Hızlıca devam ediyoruz. Bakalım madende neler olacak arkadaşlar. Serice devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Maden içinde elmas bulabileceğiz mi? Şansa bakalım. Oo, demir mi o? Evet. Demir demişim. Demir değil. Adını unuttum ya. Kömürmüş. Kömürleri toplayalım arkadaşlar. En azından XP veriyor. XP de çok önemli arkadaşlar. Hızlıca topluyoruz XP'leri. Topla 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 topla. Topladıktan sonra ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca devam edelim. Topluyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Ölmeyeceğiz de hop ölmeden devam edelim arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. O madende güzel bir şeyler var mı bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Varsa da iyi olur. Hızlıca bir ayar daha çekeceğim. Şunu 77 yaparsak bir tık daha iyi olur. Hadi bakalım. Madenin içinde güzel bir şeyler çıkarsa iyi olabilir. Hadi. Maden içinde güzel bir şeyler bulursak arkadaşlar çok iyi olacak. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hadi bakalım. Elmas çıkarırsak çok iyi olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Hemen madenin içine kazıyoruz. Bayağı kazdık galiba. Kazmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar neler yaparsınız? Bugün gezdiniz mesela. Biz gezemedik. Gezdik işte, bir şeyler yaptık. Bir yemek yemişim var ya, et döner. Çok iyi arkadaşlar. Harbiden çok iyiydi. Efsaneydi arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım.
Hemen şöyle yaptıktan sonra hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca iniyoruz. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop hop. Hızlıca devam edelim. Hadi elmas çıksana. Çık elmas. Elmas yok. Elmas yok arkadaşlar. Kırıyoruz. Kır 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 kır. Maden mi? Maden çıktı arkadaşlar. Şansa bakın. Ne bu? Demir çıkardık. Beleş demir çıktı arkadaşlar. Buradan yani elmas da çıkabilir yani. Arkadaşlar elmas da çıkarsa çok iyi. Hemen bunu 75'e düşürsek bir tık daha iyi olabilir. En azından bir tık daha iyi olur. Haydi bakalım, güzel bir şeyler bulacağız. Madende düşünüyorum. Çünkü bu maden değerli bir maden. Oo, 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 oo. Demirlere bak arkadaşlar. Demirleri toplayalım. Buralarda elmas olması lazım. En azından bir elmas. Elmas yok. Elmas olsa bir tık daha iyi olabilir arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Ben bunu yüksekte kullanacağım ya. Niye yüksekte kullanmıyorum ki? Yüzde yani. Bir tık daha iyi olur. Nasıl var? Elmas var mı mesela? Bakacağım. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Hemen bakıyoruz. Buralarda bir şeyler var mı? Varmış. Hayır, okçu var. Okçu var arkadaşlar. Çok feci. Çok feci arkadaşlar. Çok feci. Hemen kaçmamız lazım arkadaşlar. Serice e-sporcuyum zaten ben. Ölmem. Hızlıca altın elmamız var mı? Var kardeşim. Ye serice. Altın elma yedik arkadaşlar. Keseriz. Her türlü altın elma iş görüyor kardeşim. Tek yemem ki. Ha, altın elmam var. Nereye ölüyorum? Keserim kardeşim seni. Keserim. Keserim. Keserim kardeşim. Hemen büyülü kazmayla vur. Bu büyülü zaten. Tek atar. Oy, tek attık. En azından buraları temizledik. Hızlıca kıralım. Kırdık mı? Kırdık. Kırdıktan sonra iskeleti keseceğiz arkadaşlar. Hızlıca. Zombi keseriz. Hayır hayır hayır. İskelet var, iskelet var kardeşim. Hızlıca yemeğimizi yiyelim. Yiyelim abi kardeşlerim. Hızlıca canımız da dolsun. Fullledik mi? Kestik. Kestik kardeşim. Kestik. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Seni de kestim kardeşim. Hızlıca ölmeyelim de. Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Hemen örümceği keselim şöyle. Keselim. Bunu da kestik. Küçük zombi mi var? Küçük zombi var arkadaşlar. Kesiyorum. Çok feci arkadaşlar. Hızlıca ölmeyeceğiz. Karnımızı da doyuralım. Doyurduk. Şu an karnımız doydu arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. Ve şunu 90'a çek. 100 biraz abartı da yani. 90'da kullan. Ve buna bir ayar yapmamız lazım.
Gerçekçi demişim ya. Kapalı yap bulutları. Bulutlar çok fazla şey işe yaramıyor da. Bunlar kalabilir. Ya biyomları biraz azaltılmış yaparız. Daha iyi olur. En azından daha iyi olacak. Şimdi ayar yapamadım bir şekilde. Oo. <clears throat> Devam ediyoruz. Şurada elmas var arkadaşlar. Harbi diyorum. Hemen iniyoruz arkadaşlar. Hızlıca inelim. Ve ayarları birazcık düşürebilirim. Çünkü zaten ayarları düşürmek daha iyi olur. En azından bir tık daha hızlı olur arkadaşlar. Yani daha iyi olacak en azından arkadaşlar. Elmas bulduk. Hızlıca patla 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 patla. Seni de keseceğim arkadaşlar. Onu da kestik. Sizi değil de zombileri. Arkadaşlar elmas buldum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Abone olun arkadaşlar. Zengin olduk. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Oy. Kaç tane? 4 tane elmas buldum. Bak şurada da elmas olması lazım. Yukarılarda da. Çünkü gördüm. Yani eminim gördüğüme de. Hemen hızlıca çıkıyoruz. Yemeğimizi de yiyelim. Yedik. Yedikten sonra yukarıda bir şeyler var arkadaşlar. Eminim. Hayır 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 hayır. Dikkatli ol. Dikkatli ol arkadaşlar. Hızlıca. Lavların orada da elmas olabilir. Dikkat edeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben de uzaklaşırım bu canavarlardan. Hayır, uzaklaşamadım. Daha kötü. Daha kötü. Daha kötü, oralarda bir şeyler var. Kaçarız abi en kötü. Hepsi gelirse keseriz. En kötüsü ne yapalım? Hızlıca devam ediyoruz. Hemen. Devam ettikten sonra keselim kardeşim. Kestik. Kestikten sonra da ölmeyeceğiz kardeşim. Şu dikey eşiti kapat bence. Bir işe yaramıyor çünkü. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Serice en azından kasmayı biraz engelleriz. Aynen. Hissetmeyiz yani. Dikey eşitleme bir işe yaramıyor çok. Bir ayar. Hadi bakalım. Nerede diğerleri? Diğerleri nerede arkadaşlar? Şu an hissetmiyorum. Güzel. Hadi bakalım. FPS olarak. Hadi bakalım. Hop. Keselim seni. Kestik. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop hop. Oo, hissediyoruz. Sağlam. Şimdi FPS yükseltiriz en kötü. En kötü 160'a çıkarırım. Ne yapayım yani? Ne yapayım? Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve maksimum 200'e de çıkarabilirim. 230'a da. Ayar yapamadım bir türlü de. Hadi bakalım. En kötüsü. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam edeceğiz hızlıca. Hemen şöyle vuralım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Yani devam edeceğiz arkadaşlar. Dikey eşitleme bence açık kalsın. En kötü. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Yani shader'dan alaka FPS düşüyor olabilir.
Yani ne yapayım şimdi? Ultra var. Shader'ı medium. Şöyle yapabiliriz. Medium da tutsak ne olur? Medium da olur arkadaşlar. Elmas buldum çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Kusura bakmayın böyle video çektiğim için, bir ayar yapamadığım için arkadaşlar. Oy, hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım, hemen yemeğimizi yiyoruz. Yedik mi? Yedikten sonra arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Elmas da buldum. Çok iyi bir şekilde. Abicim takılma artık. Harbiden modlardan alaka takılıyor ya. %100 eminim. Ama bu kadar da olmaz yani. Kaçıncı şey? Shader kullanmayayım. Shader'ı devre dışı bırak. Kaldırmıyor demek ki abi. Shader'sız çekeriz. En kötü olmazsa. Aynen, shader'sız nasıl bakalım. Shader'sız deneyelim. Yo, FPS düşmüyor bak shader'sız. Hayır hayır hayır, karanlık abi, karanlık. Tamam. Shader'sız daha iyiymiş. Söyleyeyim. Shader'ı kaldırdım arkadaşlar. Ne yapayım? Mahvediyor. Hop. Şu neymiş? Hamçinko. Hamçinko diye bir itemimiz var. Değişik bir şey. İtem. Değişik. Ve takılma yok. En <clears throat> fazla şey yiyormuş FPS, onu fark ettim. Kaldırmak zorunda kaldım. Çözümünü buldum abi. Şu an bak FPS düşmüyor. Çok iyi. Hadi bakalım arkadaşlar. Serice. Hayır hayır. Keseceğim sizi. Keseceğim sizi dostum. Gel buraya. Hadi bakalım dostum. Seni de kestim. Çok iyi arkadaşlar. Kaynak paketinde ne yapabilirim? Kalk zaten. Kaynak paketi kullanmıyorum. Baktım da şu an yok. Ve FPS'i de son 80'e 1'e çekerdim. Hop tamam. FPS de çok düşmüyor arkadaşlar. Bir ayar tutturamadığım için. Evet. Demir de buldum. Çok iyi. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.